Selamun aleyküm. Yaramandı var yara. yara bandı mı? Kaç para amcacığım? Ne böyle sen ya? 21 lira satsa ne alayım bak. 21 lirayı mı alıyorsun? <laughs> He vallahi 21 lira. Şöyle vereyim abi. Allah razı olsun. İstersen birkaç tane daha ver abi. Al abi buna da. Sağ ol ya. Allah teker razı olsun. Bu, bunun bir tanesine daha vereyim o zaman. Ay sağ ol. Allah sağ ol. Allah razı olsun ya. Var ya baş... mı başka? Ha? Açayım mı? Tutayım mı? Kutusu böyle kaç para abi? Kutu Kutusu kom. Mı? Ha. Kaç para kutu? Ne verirsen ver. Bir şey diyemem daha. Sağ 600 vereyim mi kutuya da? Ha. 600 vereyim mi? Ha, tamam. 400. Sağ ol ya. Allah razı olsun. 600 vereyim amca. Ha, sağ ol. Allah Allah razı olsun. razı olsun. Ay. Doğa et amca. Sağ ol. Etmez olmuyor ya. Allah bir kere razı olsun seni. Sağ ol abi. Sağ. Al almasınlar güzel bir yere koy. Sağ ol ya. Kimse alamaz. Bugün erken git.